Bitti mi? Kaç tane kaldı?
Yok, daha bitmedi bunlar. Hepsini kesiyorum.
10, 12, 13. En fazla 1.
Tamam.
1 metre ya da en fazla 1,5 metre. Hani iki sefer çocuklara.
Hocam bir bakın.
10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bir tık gevşek ama şey olmaz. Çocuklara daha rahat olur. Buradan geçiriyorsun. Bu şekilde de düzgün durur.
Destek koordinatörlüğümüz köy okuluna yapılacak bir yardımdan dolayı bizden bir destek istedi. Biz de ne yapabiliriz diye düşünüp onlara hanımlarımızla birlikte atkı yapmayı planladık ve yaklaşık 10 gün sürecek olan 55 çocuğumuza yönelik atkı yapmaya başladık. Bu atkıları bitirip tamamen kendimiz götürüp hediye edeceğiz. Bu sevgiye ortak olacağız, onlarla birlikte yaşayacağız ve bunun için çok mutluyuz.
Çocuklar diyorsun ya, böyle bir bakıyor, geri devam ediyor. Çok güzel.
Depremi çok ağır imtihanlarla atlatmaya çalışan bir anne olarak kah okumalarla, arkadaşlarla kitap tahlili yaparak, kah böyle örgü örerek ilmek ilmek kalbe dokunmaya çalışıyoruz, iyileşmeye çalışıyoruz.
Burası çok sıcacık, güzel bir yer. Biz buraya hani öyle şey yapmak için geliyoruz işte. Hani evin stresi işte, işti. İşte depremden çıktık hani öyle o psikolojiyle. Burada atmak için geliyoruz. Güzel oluyor. Gerçekten çok sıcacık bir ortam. Gerçekten ben kendi adıma söyleyeyim. Burada çok mutlu <laughs> oluyorum yani. Çok güzel. Hani bunda bir de çocuklarımıza da bunu da duydum, çok mutlu. Ben çocukları çok seviyorum. O yüzden hani çocuklarımıza böyle bir hediye bulunmaktan da çok mutlu oldum. Çocuklara bir düşkünlüğüm var benim. Her şey bence onlar çok önemli. O yüzden böyle sevgiyle bir şeyler örüp onların bir gününe dokunabilirsek ne güzel. Hani onlar örttükçe bizi hatırlasın. Çok güzel. Burada olmaktan da çok memnunum.
Evet.
Gönüllü eğitimci olarak geldim buraya. Hanımlarımızın zaten var olan bir el becerisini hem geliştirmek adına hem de çocuklarımıza destek amaçlı yaptığımız kursumuzdayız şu an. Yaklaşık 15-20 katılımcımız var ve son hızla devam ediyoruz çocuklarımıza bir an önce yetişmesi için. Onlara hem sevgiyle hem de emekle örülmüş güzel atkılarımızı hediye edeceğiz.
Kıvrık yapmak istiyorsan o şekilde de yapabiliriz.